Tutuklu gazeteciye kelepçeli kemoterapi zulmü. İktidar medyaya baskıyı arttırıyor. MHP'den fişleme kanun teklifi. Günün haberleri başlıyor.
İnanın çok zor durumdayız. Daha nasıl ifade edebilirim kendimi bilmiyorum ama perişan olduk. Ne uyku uyuyabiliyoruz, ne rahat nefes alabiliyoruz. Babam özgür değilken zaten ben özgürlüğümden bile utanıyordum. Şu anda sağlık durumunda ben nefes almaktan bile utanıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir evlat olarak hiçbir şey gelmiyor elimden.
2018 yılının Şubat ayından bu yana tutuklu olan, KHK ile kapatılan Cihan Haber Ajansı Uşak muhabiri pankreas kanseri Mevlüt Öztaş'a kemoterapi sırasında kelepçe takıldığı ortaya çıktı. Kronos Haber'e konuşan Öztaş'ın kızı Büşra Öztaş, "Babama 21 günde bir kür verecekler.
Mahkemelik zaten tek başına çok zorluyken, ameliyat tek başına zorluyken bir de üzerine koronavirüs
Kemoterapi verilirken sağ olsunlar bazı gardiyanlar yardımcı oluyor, kelepçe takmıyorlar fakat baş gardiyan takılmasını istemiş. İstemekle kalmadı. Tedavisi başladıktan sonra bir gün elleri kelepçeyle yatağına bağlanarak kemoterapi aldığı sözlerini kullandı. KHK TV'de babasının son durumuyla ilgili konuşan Büşra Öztaş, şartlı tahliyesi için daha önce de müracaatları olduğunu ancak kabul edilmediğini söyledi ve babasına bir an önce yardım edilmesi çağrısında bulundu.
zorluyken bir de üzerine koronavirüsü salgınından beslemeye çalışıyoruz. Üst üste elimize geldiği babamın yanında olmak istiyoruz bu dönemde. Çünkü bu şu anda en çok morale ihtiyaç duyduğu bu zamanda. Lütfen bize yardımcı olun. Babamın tahliye olmasına ya da farklı şekillerde artık nasıl olabiliyorsa bir şekilde babamın yanında olmamıza izin verin. Lütfen sizden bunu istiyorum. Empati yapmanızı istiyorum. İnanın çok zor durumdayız. Daha nasıl ifade edebilirim kendimi bilmiyorum ama perişan olduk. Ne uyku uyuyabiliyoruz, ne rahat nefes alabiliyoruz. Babam özgür değilken zaten ben özgürlüğümden bile utanıyordum. Şu anda sağlık durumunda ben nefes almaktan bile utanıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir evlat olarak hiçbir şey gelmiyor elimden. Lütfen, lütfen babamın yanında olmamıza izin verin. Babamın yanında olabilmemiz için bize yardımcı olun.
Tele1 televizyonunun yayına devam etmesi son derece zor koşullar altında gerçekleşiyor. Çünkü iktidarın ve sermayenin büyük bir kuşatması ve baskısı altında biz bu yayınları sürdürüyoruz.
RTÜK, iktidara muhalif medyaya yönelik cezalar vermeye devam ediyor.
Türkiye'nin tek gerçek bağımsız televizyon istasyonundan söz ediyorum.
Tele1 TV'ye ve Fatih Portakal'ın
Gerçeği
Hesabını da görmek isteriz.
sunduğu Fox Ana Haber'e 3 kez yayın durdurma cezası veren RTÜK, bu kez de Halk TV'deki Ayşenur Aslan'ın sunduğu Medya Mahallesi programına 5 kez program durdurma cezası verdi.
Bir vatandaş olarak bu bağışların hesabını da ben görmek isterim.
Durumu sosyal medya hesabından duyuran RTÜK Üst Yayın Kurulu CHP'li üyesi İlhan Taşçı, RTÜK artık tam anlamıyla iktidarın sopası olduğunu ispatladı.
Merhabalar efendim. Yeniden birlikteyiz. Medya Mahallesi'nde konuğum
Bugünkü üst kurul toplantısında sarayın işaretiyle zorlama raporlarla eleştirel yayın yapan tüm televizyonlara en ağır cezalar verildiği sözlerini kullandı.
Diğer yandan sosyal medyada Tekalif-i Milliye'yi hatırlattığı paylaşım nedeniyle Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun suç duyurusu sonrası hakkında dava açılan Fox Haber sunucusu Fatih Portakal'ın 1 yıldan 3 yıla kadar hapsi istendi.
Bundan 24 saat öncesinde ise, ki 24 saat bile değil, saatler öncesinde 11 Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı'nın başkanları, belediye başkanları bağış kampanyaları düzenlediler.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede Portakal'ın sosyal medya paylaşımının bankalarda mevduatı veya tasarrufu bulunan mudilerin paralarının devlet tarafından salgın bahane edilerek istenebileceğine yönelik algı ve kanaat oluşturmaya yönelik olduğu öne sürüldü.
Bağış, yani gidiyorsun bağış yapıyorsun. O da ihtiyaç sahiplerine o parayı ya aynı olarak ya nakdi olarak ulaştırılıyor. İşte Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde zaman zaman siyasetçi olmamasına rağmen siyasi konularda da konuşuyor. Tabii ki konuşmak hakkı var ama bir cumhurbaşkanının evladıysanız biraz daha belki temkinli olmanız gerekiyor. Adayı
MHP, internet ortamında yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında hazırladığı kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Teklifi sunan ve troll hesaplara hiç değinmeyen MHP Milletvekili Halil Öztürk, sosyal medya platformlarında dolaşan yalan haberler yüzünden birçok internet kullanıcısının mağduriyet yaşadığını savundu ve koronavirüsle mücadele ettiğimiz şu dönemde dahi durum değişmemiş, sahte hesaplar üzerinden yapılan algı oluşturmaya yönelik haberler yüzünden toplumda endişeler yükselmiştir sözlerini kullandı. İngiltere'nin saygın gazetelerinden The Times, yayımladığı makalede tutuklu eski milletvekili İlhan İşbilen'in hikayesine yer verdi. İngiliz Lordlar Kamarası üyelerinden ve eski Muhafazakar Parti milletvekili Edward Garnier'ın kaleme aldığı makalede Erdoğan'ın koronavirüs tehlikesine rağmen siyasi mahkumların hayatlarıyla oynadığına dikkat çekildi. Türkiye'deki hapishaneler, özellikle de virüsün yayılmasıyla birlikte İşbilen'in yaşındaki birisi için sağlıksız ortamlar vurgusu yapan Garnier, 2013'te yolsuzluk skandalı sonrasında başlayan süreci hatırlattı ve Sayın İşbilen'in hatası sadece 2014 yılında AKP'den istifa etmek değil, partisinin Gülen okullarını kapatmasını ve Sayın Gülen'e yönelik saldırılarını eleştirerek Erdoğan'ın düşüncesine katılmamasıydı ifadelerini kullandı. CHP İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, 1 Mayıs öncesi işçi ve emekçiler ihlal raporunun ayrıntılarını paylaştı. Raporda 2002-2020 yılları arasında Türkiye'de meydana gelen ihlaller ele alındı. Rapora göre son 17 senede 24 bine yakın işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. 2002-2019 yıllarında en az 23.980 işçi önlenebilir sebeplere rağmen hayatını kaybederken bu sayı 2019 için 1736 olarak kayda geçti. Yine 2019 yılında ölenlerin sadece 23'ünün sendikalı işçi, 1713'ünün ise sendikasız işçi olduğu tespit edildi.